Bahar Yeli yetmiş dördüncü Bölüm Fragman Analiz. Sevgilisi bir kadına nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsun diyerek onunla gitmeyecektir. Tam sinirlenip tokat atacakken Arti gelip engel olacak ve eğer insanlardan saygı bekliyorsan insanlara saygı göstermen gerek diyecektir. Kuzeni ben çağırınca gelmedin, şimdi ne oldu? Sivilcen geçti mi diye soracaktır. Rada teyzesinin bir ilaç sürdüğünü ve akşama kadar tamamen geçeceğini söyledi diyecektir. Büyük annesine teşekkür edecektir. Annesi Medika diye uyarınca pardon teyze diyecektir. Yaş annesi öldükten sonra her şeyin çok değiştiğinden bahsedecektir. Hayatta olduğu zaman bir arada tutmak için üstün bir çaba gösterdiğini düşünecektir. O gittiği andan itibaren ailenin ikiye bölündüğünü anlatacaktır. Kardeşi Yaşa onları eve kimin çağırdığını sorunca kuzeni ben çağırdım diyerek ortaya atlayacaktır. Yaşa hadi gidin orada oturan adamlar için hazırlık yapın diyecektir. Arti ise onları aşağılamak için bu kadar alçaldığını düşünmezdim Akaş diyecektir. Kuzeni de yengesi Arti'ye bu kadar kısa sürede böyle bir hazırlığı nasıl yapacaklarını soracaktır.